Merhaba arkadaşlar. Bu videoda parametrik testlerde önemli bir koşul olan değişkenlerin normal dağılış göstermesiyle ilgili testi gerçekleştireceğiz. Bununla ilgili olarak daha önceden kullanmış olduğumuz Maptoy datayı yine testlerimiz için seçtik. Bu çerçevede öncelikle Descriptive Statistics'i kullanmak suretiyle Explore'u tercih edeceğiz. Ve arkasından bakın şurada Dependent List olan bölüme hangi değişken ya da değişkenlerin normal dağılış gösterip göstermediğini belirlemek istiyorsak o değişkenleri buraya atacağız. Örneğin eğitimi buraya alalım. Yıl olarak verilmiş. Bir de maaşı alalım. Şu anda sadece iki değişken için ana testleri yapacak. Plots'ı açalım. Daha sonra burada Normality Plots with Tests diyor. Biz burada bunu işaretleyeceğiz. Stem and Leaf tanımlayıcı istatistiğini buradan çıkardık. Fazla kalabalık yapmasın. Evet. Şimdi bakın aşağıda display neleri göstermek istiyorsunuz diye soruyor. Both, her ikisi birden. Sadece istatistikler, sadece grafikler diyor. Biz her ikisini birden alalım. OK diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi önce ana bir özet tablo veriyor. Daha sonra descriptive istatistikleri yıl ve maaş için, bunlar sürekli değişkenler olduğundan aritmetik ortalamasından %5 kesilmiş ortalamasına, standart sapması ve güven aralığına kadar tüm istatistikleri, tanımlayıcı istatistikleri verdi. Bunlar eğer istiyorsak kullanılabilecek aslında tablolar ama biz normal dağılım testini yapmak istiyorduk. Bu çerçevede Tests of Normality verdi gördüğünüz gibi. İki temel yönteme göre normal dağılış testini yapıyor. Birincisi Kolmogorov Smirnov, ikincisi de Shapiro Wilk. Buna göre normal dağılış testinin yapılabilmesi için hipotezlere ihtiyacımız var. İlk olarak H0 hipotezi normal dağılış gösteriyor. H1 hipotezi ise normal dağılış göstermiyor şeklinde düzenlenir. Bu çerçevede bakın burada Kolmogorov Smirnov testinin altında eğitim için sig değerine, yani P değeri, P-value burada dikkate alıyoruz. Hatırlanacağı üzere alfa %5 olarak genel kullanım düzeyi buydu. Eğer hesaplanan sig değeri alfadan küçük ise H0 reddedilir. Değilse H0 reddedilmez. Buna göre bakın sig 0.000 olduğuna göre alfadan, yani 0.05'ten küçüktür ve dolayısıyla H0 reddedilir. Yani normal dağılış göstermiyor. Demek ki eğitim normal dağılış göstermiyor. Aynı şekilde maaşta bakın sig değeri alfa 0.05'ten küçük olduğundan H0 reddedilir. Dolayısıyla bu iki değişkende normal dağılış göstermiyor sonucuna ulaşabiliriz. Shapiro-Wilk de aynı şekilde bakın sig değerlerini dikkate aldığımızda istatistik açıdan anlamlı değerler, yani H0 hipotezinin reddedildiği sig değerleri hesaplanmış. Dolayısıyla gerek Kolmogorov Smirnov gerekse Shapiro-Wilk için H0 hipotezleri reddedilir. Dolayısıyla bu iki değişken normal dağılış göstermiyor diyebiliriz. Bir başka örnekte ben sektörlere göre hisse karlarının bir verisini elde ettim ve bu çerçevede hisse karının normal dağılış gösterip göstermediğini buradan irdelemek istiyorum. Hemen buradan dependent olarak aldım. Evet. Daha sonra plots'a gidelim yine. İşaretleyelim normality plots with tests. Stem and leaf'i kaldırdık. OK dedik. Sonuca gidelim. Evet, hisse senedi karı ile ilgili istatistikleri aldı gördüğünüz gibi. Daha sonra Tests of Normality'ye geldik. Burada bakın Kolmogorov Smirnov için sig değeri 0.20 olarak bulunmuş. Bu A0 hipotezi ile ilgili olarak şöyle bir bilgi verdi bize. Alfa 0.05 için sig değeri alfa değerinden büyük olduğundan A0 hipotezi reddedilmez. Yani hisse senedi karı normal dağılış gösteriyor şeklinde yorumlayabiliriz. Shapiro-Wilk de aynı şekilde bunu bu şekilde yorumluyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir başka SPSS analiz yeri şurada bakın Legacy Dialogs kısmında One Sample KS şeklinde. Buradan da bunu yapabiliriz. Hisse senedini aktardım. Bakın burada Test Distribution normali işaretledim. Bunun yanı sıra Uniform, Poisson ve Exponential da olabilir. Ben şu anda sadece normal dağılış yapacağım için bunu işaretledim. OK diyorum.
Evet, geldi bakın. One Sample Kolmogorov-Smirnov testinde en altta asymptotic significance value var. 0.20 olarak tanımlanmış. Buna göre H0 hipotezimizi reddedemiyoruz. Neden? Çünkü 0.20 değeri alfa 0.05'ten büyük olduğundan H0 hipotezi reddedilmez. H0 hipotezimiz normal dağılış gösteriyor olduğuna göre bu değişken yani bizim ele almış olduğumuz değişkenimiz hisse senedi karıydı. Buna göre normal dağılış gösteriyor şeklinde yorumlayabiliriz. Eğer ki biz nonparametrik testlerde one sample'ı buradan seçip daha sonra bakın Choose Tests kısmında, Settings sekmesinde şurada bakın Test Observed Distribution Against Hypothesized Kolmogorov-Smirnov Test diyor. Burayı eğer tercih edersek girelim buraya. Bakın normal, uniform, exponential ve Poisson'u işaretleyebiliriz. Ben sadece normal için yapacağım. Diğerlerini de yapmak mümkün buradan. Buranın sonuçlarına bakalım. Burası evet yine aynı sonucu bize verdi, görüyorsunuz burada. Grafikleriyle birlikte elde edebiliriz. Bakın şurada birazcık daha farklı bir çıktı var. Burada sıfır hipotezinin ne olduğunu da söylüyor. Diyor ki burada hisse senedinin dağılımı diyor. Yani hisse senedi karının dağılımı diyor. Ortalaması 20.03, standart sapması 8.887 iken diyor. Kolmogorov Smirnov One Sample testi için diyor. 0.20 olarak P değeri hesaplanmıştır diyor. Buna göre kararımız diyor sıfır hipotezinin kabul edilmesi şeklinde diyor. Buradan yola çıkarak da elde edebiliriz. Peki hemen bir aşama sonrasını da yapalım. Bakın biraz önce Explore ile yapmıştık. Bunu herhangi bir örneğin kategorik değişkene göre de alabilir miydik? Evet, her bir kategori için bunu yapma şansımız var. Statistics'e gelelim. Çıkalım, şu anda orada işimiz yok. Sadece OK diyeceğim. Şu plots doğru mu işaretlenmiş? Evet, işaretlenmiş. Devam ediyoruz. Bakın hisse senedi karının sektörlere göre şurada normal dağılış gösterip göstermediğini bulacağız. Bakın her biri 0.20, 0.20, 0.20 Kolmogorov-Smirnov'da hepsi istatistik açıdan anlamlı olmayan, yani sıfır hipotezinin reddedilmediği, bir başka ifadeyle normal dağılış gösterdiğini söylüyor. Shapiro-Wilk de bunu doğruluyor. Her biri 0.05'in üstünde olduğu için buradan da her bir kategori değeri için buna ulaşma şansımız var.
Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar.